Bugün Google Chrome Windows 11'de açılmıyor problemini nasıl çözebileceğinizi göstereceğim. Hadi başlayalım. Birinci çözüm yeni bir kısa yol oluşturmak. Bunu yapmadan önce arama kısmına geliyoruz ve görev yöneticisini açıyoruz. Görev yöneticisini açtıktan sonra arama barına Chrome yazıyoruz. Bunu yaptıktan sonra eğer Chrome arka planda çalışıyorsa Chrome'u kapatıyoruz. Görev yöneticisiyle işimiz bitti. Burayı kapatabiliriz. Yapmamız gereken sıradaki şey Chrome'un kısa yoluna sağ tıklamak ve ardından dosya konumunu aça tıklamak. Chrome'un dosya konumunu açtık. Şimdi Chrome'a tıklıyoruz ve ardından F2'ye basıyoruz. Burada ben videoda göstermek için Chrome yeni yazacağım. Ama siz burada istediğiniz herhangi bir şey yazabilirsiniz. Chrome'un adını değiştirdikten sonra Enter'a basıyoruz ve değişikliği kaydediyoruz. Devam edebilmek için devama tıklıyoruz. Chrome'a tekrar sağ tıklıyoruz ve daha fazla seçenek göstere tıklıyoruz. Bunu yaptıktan sonra kısa yol oluştura tıklıyoruz. Devam etmek için evet'e tıklıyoruz ve kısa yolu oluşturuyoruz. Kısa yolu oluşturduk. Şimdi eski kısa yolu silebilir ve yeni kısa yolu kullanarak problemin çözülüp çözülmediğini kontrol edebilirsiniz. Ayrıca videoya like atmayı unutmayın. Eğer problem çözülmediyse diğer çözümlere yani ikinci videoya geçebilirsiniz. Videoya ulaşabilmeniz için videoyu kartlar kısmına, videonun bitiş ekranına ve açıklama kısmına koyacağım. Bu şekilde diğer çözümlere ve videoya ulaşabilirsiniz.